Dostlar, günün manşet haberleriyle ve haberli yorumlarla karşınızdayım. Bugünkü manşet haber elbette Yalova'dan geldi. Günün en önemli olayı Yalova'da yaşandı. Bugün işte IŞİD'e yönelik bir operasyon yapıldı. altı IŞİD'li öldürüldü ama üç polis de şehit oldu. sekiz polis ve bir bekçi de yaralandı. Operasyon, bakın en ilginç tarafı, gece saat ikide başladı. Sabah dokuza kadar bütün o çatışmalar devam etti. Yani yedi saat süren bir çatışma ve operasyon süresi var karşımızda. Bu kadar uzun bir çatışma ve operasyon sürüyorsa içeride demek ciddi bir silah yığını var demekti. Kritik bir bilgi daha vereyim. Öldürülen IŞİD'lilerin tamamı ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıydı. Jandarmaya yılbaşı öncesi eylem yapacakları istihbaratı gelmişti. Peki şimdi asıl soruya, asıl konuya gelelim. Bu kadar silah Yalova'ya, o eve nasıl girdi? Aylarca bu silahlar, mühimmatlar nasıl taşındı? Nasıl saklandı? Ve bu aşamaya kadar istihbarat neredeydi? Şimdi burada iki ihtimal var karşımızda. Bir, bütün bu olan biten karşısında istihbarat uyuyordu. İki, istihbarat ve devlet göz yummuştu. Şimdi o zaman soralım. O polisleri IŞİD mi öldürdü yoksa aylarca sessiz kalan göz yumanlar mı? Bakın, Türkiye bu tabloya hiç yabancı değil. Hatırlatalım. Ankara Tren Garı katliamını hatırlayalım. Bu katliam Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük terör saldırısıydı. En büyük terör eylemiydi. Katliamı Gaziantep'ten gelen IŞİD'liler yapmıştı. Sadece Gaziantep'te o dönem yüz hücre evi vardı. Hepsi biliniyordu, takip altındaydı. Ankara'ya gidenler, o terör eylemini yapanlar o bilinen o evlerden çıkmıştı. Ama o evlere operasyon yapılmadı. O gün vali kimdi biliyor musunuz? Bugünün İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Militanlar ellerini kollarını sallayarak Ankara'ya kadar geldiler. Polis haber verdi, istihbaratı ulaştırdı ama kimse bu militanlara dokunmadı. MİT'in, Genelkurmay'ın, emniyetin gözü önünde yüz iki insanı katlettiler. İşte o Ali Yerlikaya bugün operasyon yaptık diyor. üç polis şehit, sekiz polis ve bir bekçi yaralandı diyor.
Ali Yerlikaya, sen asıl şunları açıkla. Bu kadar mühimmat, silah o eve nasıl taşındı? Bunu bir açıklasana. Bu silahlar o eve nasıl girdi? O sırada sen ne yapıyordun? O sırada neler yaptığını birazdan söyleyeceğim. Ayrıca Gaziantep valisiyken Gar katliamı katillerine niye yol vermiştin? Onu da açıkla. Ayrıca Yerlikaya, sana şunu da sorayım. Gerçek terör örgütlerine operasyon nasıl oluyormuş gördün mü? Bu işler drone görüntüleriyle, siren sesleriyle sabaha karşı masumların evlerini basmaya, kadınlara, çocuklara operasyon yapmaya benzemiyormuş değil mi? Gördün mü gerçek terör örgütünü? Yalova'daki tablo bakın yeni değil. Yıllardır bilinen bir gerçek bu. El-Kaide kampları bile vardı oralarda. Bunlar basında da çıkmıştı. Bugün gelinen noktada şunu görüyoruz. Operasyonda öldürülen Zafer Mutlu adlı bir IŞİD'li var. Sosyal medya paylaşımları çıktı bu kişinin. Instagram hesabında açıkça tehditler savurmuş. Allah'a küfreden öldürülecek yazılı duvar yazısını paylaşmış. Yani ne gizlenme var ne de saklanma var. Açıktan mesaj vermiş. Peki bütün bunlar olurken iktidar ne yapıyordu? Söyleyeyim. IŞİD yıllarca eğitildi, donatıldı. Yetmedi. Hastanelerde tedavi edildi. Maaşlar verildi. Üzerlerine gidilmedi. IŞİD silah yığınağı yaparken sessiz kalanlar muhalif bir vatandaşı bir tweet attı diye, eleştiri yaptı diye onların peşine düştüler. Ama IŞİD'lerin mesajlarına gözlerini kapattılar. İşte iktidarın terörle mücadele gerçeği bu. Yalova'da şehit düşen polislerin hesabı bu sorular cevaplanmadan asla kapanmayacak. Ve her zaman olduğu gibi ateş düştüğü yeri yaktı. İşte o şehit anne ve babası.
Televizyon açtım. Namazdan sonra alt yazı geçti Yalova diye.
Evet.
Yalova diye buram köz gibi oldu be. <laughs> Hey gitti buraya damladı zaten. Telefon açtım, telefona ulaşamadım. Benim oğlum gitti diye buraya düştü o. <laughs>
Tamam amca, sakin ol.
Aradım, ulaşamadım.
Oğlum, iki, ikinci oğlum getirdi. Geldi eve. O duymuş, o söyledi bize. Abim şehit olmuş dedi direkt, ne diyecek? Yıkıldık zaten, mahvolduk. Öyle bir şey başıma geleceğini hiç tahmin etmiyordum, beklemiyordum zaten. Çok zor, çok zor, dayanılacak gibi değil. Allah'ım yardımcımız olsun. Bir tane çocuğu var, bir kızı var. Öyle, ne yapacağız? Yapacak.
Dostlar, M H P lideri Devlet Bahçeli Hatay'da kürsüye çıktı ve dedi ki ne Süleyman biter ne de Sinan biter dedi. Hayırdır, kimmiş bu günümüzün Süleyman'ı Sinan'ı derken ekledi. Günümüzün Süleyman'ı Recep Tayyip Erdoğan. Günümüzün Sinan'ı ise Murat Kurum'dur dedi. Evet, Bahçeli milletin aklıyla alay edercesine bunları söyledi. Ama Hatay'da bu sözler söylenirken Hatay'ın neden mezarlığa döndüğü konuşulmadı. Rakamlar söylenmedi. İhmaller hatırlatılmadı. Sorumluluk telaffuz edilmedi. Oysa altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinde bakın resmi rakamlara göre elli üç bin beş yüz otuz yedi insan can verdi. yüz yedi binden fazla insan yaralandı. Yüzlerce kişi kayıp olarak kayıtlara geçti. Şimdi neden mi bu kayıplar yaşandı? Kısaca söyleyeyim. Çünkü o çürük binalar, yani suç unsurları, denetlenmeyen o binalar var ya, işte incelenmeden harfiyatlar kaldırıldı. Tabii enkazın altında kalanlarla birlikte kaldırıldı. O depremin ardından sadece binalar değil, devletin refleksleri de çöktü. Depremin hemen ardından bakın internet kesildi. Sosyal medya yavaşlatıldı. Erişim engellendi. Oysa enkaz altındaki insanlar konumlarını telefonda atarak, seslerini duyurmaya çalışarak biz buradayız diyerek hayatta kalmaya çalışıyordu. İletişim kesildiğinde sadece bakın internet gitmedi. Umut da kesildi. Enkaz altındaki binlerce insanla saatlerce, günlerce iletişim kurulamadı. İşte bu yüzden kurtarılabilecek insanlar orada enkaz altında can verdi. Asker de sahaya sokulmadı. Türkiye'nin en büyük organize gücü olan ordu ilk günlerde deprem bölgesine sokulmadı. Arama kurtarma ekipleri yetersizdi. Koordinasyon yoktu, lojistik çöktü. Ama asker bekletildi. Bu gecikmenin bedeli binlerce canla ödendi. Ve şimdi size bakın hazırladığım çok çarpıcı bir videoyu göstereceğim. O günleri bir daha bir net hatırlayalım. Bu videoda Erdoğan'ın, hani Süleyman dediği Bahçeli'nin, Erdoğan'ın yardım isteyen, isyan eden, enkaz altındaki yakınları için sesini yükselten depremzedelere yönelik ağır, aşağılayıcı ve tehditkar sözleri var. Haydi bir izleyelim, o günlere bir gidelim. Bahçeli'nin Süleyman'ı neler demiş bir bakalım.
Bazı haysiyetsiz,
Yardım edin, kimse yok mu?
açık konuşuyor, namussuz kişiler
Şöyle yakın yakın ha gözüküyor da çıkartamıyor. Gör ne afet geldi bak öyle ne şu.
kampanya yaparak
AFAD varmış, ondan sonra madın devlet varmış. Hani devlet?
Hatay'da biz asker göremedik.
Ben kendi imkanlarımla çıktım. Küçük kızımı kendi imkanlarımla çıkardım. Büyük oğlumu abim çıkardı. Devlet nerede?
Biz jandarma göremedik.
Hala ulaşan kimse yok. Apartmanın arka tarafından babamın sesi geliyormuş. Ama şu anda geçilmiyor arka tarafa. Allah rızası için yardım gönderin.
Polis göremedik gibi yalan yanlış iftiralar atıyor.
Ben çocuklarımı çıkar çıkar.
Nasıl çıkartayım abla?
Ben çocuklarımı çıkar çıkar. Bir kız bir oğlan.
Oy Allah'ım ya.
Aa, ben çocuklarımı çıkar çıkar.
Ama bu şerefsizlerin ağzına biz onları meze yaptırmayız. Bunu da herkesin bilmesi lazım.
Allah sizden hesap sorar bir gün inşallah.
Bakın, devlet yurttaşına böyle konuşmaz. Bir lider felaket ortasında halkına hakaret edemez. Ama burada olan tam da bu işte. Depremzede yardım istiyor. İktidar Erdoğan nankörlük diyor. Depremzede geciktiniz diyor, feryat ediyor. İktidar bunu diyenlere, diyenlerden hesabını soracağız diyor. Bakın, bu video sadece bir öfke anı değil. Bu video iktidarın, Erdoğan rejimin halka nasıl baktığının bir belgesi. Şimdi gelelim Bahçeli'nin Mimar Sinan'ına. Deprem olduğunda Murat Kurum Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı'ydı. Yani imar aflarının mimarı, denetimsizliğin sorumlusu, riskli yapıların görmezden gelindiği sistemin başındaki kişiydi Murat Kurum. Depremde yaklaşık otuz yedi bina, otuz yedi bin bina yıkıldı. yirmi binden fazla bina ağır hasar aldı. üç yüz bine yakın yapı kullanılamaz hale geldi. Bu asrın felaketi falan değildi. Bu asrın ihmaliydi. Bahçeli'nin Mimar Sinan'ı Murat Kurum'un sicilinde ne var? Bakın ben size söyleyeyim. İmar afları var. Bilim insanlarının tüm uyarılarına rağmen yasalaştırılan kaçak yapılar var. Fay hatlarının geçtiği yerlere yapılaşmaya göz yummalar var. Yani var oğlu var. Sonra deprem oldu ve insanlar kader diye anlatılan şeyin işte orada altında can verdi. Ve şimdi Murat Kurum Mimar Sinan ilan ediliyor. Erdoğan Sultan Süleyman ilan ediliyor. Üstelik milletin aklıyla alay edilerek.
Allah sizden hesap sorar bir gün inşallah.
Dostlar, günün manşet haberlerinden biri de iktidarın medyasından geldi. Yani yandaşlardan geldi. Yandaşlar bakın birbirine girdi.
Bir süredir yandaş medyada bir hareketlilik var. Yeni sezonda görevlerini becerememiş yandaşlar geri çekilecek. Çünkü iktidarda sarayı kim savunmalı tartışması var. Siyasetçiler mi yoksa yandaş gazeteciler mi savunmalı? İş böyle olunca da yandaşlar birbirine girdi. Bu kavganın en görünen yüzünde bakın iki isim var. Biri Cem Küçük, öbürü de Hande Fırat. Ama mesele iki gazetecinin atışması değil, aslında mesele çok daha derin ve bu atışmalarda ciddi itiraflar var. Şimdi Cem Küçük, Hande Fırat o yazıları kendi yazmıyor dedi. Öyle bir kapasitesi de zaten yok dedi. Bu cümle iktidar medyasının iç işleyişine dair bir itiraf. Cem Küçük çok iyi biliyor. Çünkü Cem Küçük aslında bakın bize şunu ifade etmeye çalışıyor. Yazılar yazılmıyor. Yazdırılıyor. Gazetecilik falan yapılmıyor. Metin okunuyor. İsimlerse vitrin. Kararlar başka yerde alınıyor. İşte bakın aynen böyle oluyor. Hepsinin ellerinde ellerine metinler tutuşturuluyor. Onlar da çıkıp ekranlarda okuyorlar. Ezberleyebilmişlerse çıkıp anlatıyorlar. Erdoğan'ın saray rejimini A K P'yi kim savunacak kavgası daha da büyüyecek gibi gözüküyor. Çünkü işin ucunda para var. Birazdan anlatacağım. Siyasiler mi yoksa iktidarın paralı o paçoz gazetecileri mi iktidarı savunacak? Saray bu paçozlarla bu işin gitmeyeceğini çok net gördü. İstatistikler ortada, oy oranları ortada. Bu paçozlar için büyük paralarla ekranlara çıkma dönemi, yani lale devri bitiyor. Bir kısmının işlerine son verilebilir. Yerlerine ise yeni paylançolar getirilecek gözüküyor. Onun için yandaşlar arasında oldukça sinirler gergin. Cem Küçük diyor ki, mesela Hande hangi konuda hükümeti eleştirmiş? Bana bir örnek göstersin. Ben son bir yılda en az beş konuyu gösteririm hükümeti eleştirdiğim. Hande de göstersin şayet varsa. Ama biliyoruz ki bugün hükümetin en bilinen yayın organı hangisi derseniz Hürriyet ve C N N Türk gösterilir. Yandaş kelimesi çirkin bir söz ama o kelimeye cuk diye oturan Hürriyet ve C N N Türk'tür. Yani Cem Küçük feryat ediyor. Ben objektif bir gazeteci görüntüsü veriyorum diyor. Ben işimi iyi yapıyorum diyor. İyi sarayı savunuyorum diyor. Yeni dönemde de beni bir tarafa atmayın diyor. Lale devrim bitmesin diyor. Ben daha ikna ediciyim diye yalvarıyor. Vallahi zor arkadaş, zor. Yandaş olmak da çok zor.
Bakın size şunu söyleyeyim. İktidar mensuplarıyla halk aynı ülkede yaşamıyor. Aynı şehirde, aynı sokakta, aynı pazarda bile yaşamıyorlar. Hatta farklı gezegenlerde yaşıyorlar desem bakın daha doğru olabilir. Bir tarafta yeni yıl için açıklanan asgari ücret var. Yani yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. Diğer tarafta ise iktidarın milletvekili. Adı Cevahir Asuman Yazmacı. Bakın ayağında elli iki bin beş yüz liralık Prada ayakkabı. Asgari ücrete kıyas ettiğimizde iki asgari ücret bir ayakkabıya denk geliyor. Ve bu sadece bir ayakkabı meselesi de değil. Bu bir kopuş meselesi. Bu halktan kopuşun fotoğrafı. Asgari ücretli ne yapıyor? Kira mı ödesin, fatura mı? Mutfağı mı düşünsün, çocuğun defterini mi alsın? İktidar mensubu ne yapıyor dersiniz? Bu ay Prada mı giysem, hangi markayı giysem, başka bir şey mi diye işte bunları düşünüyor. Biri ay sonunu nasıl getireceğini hesaplıyor. Diğeri ayakkabı markasını. Ve sonra çıkıyorlar, diyorlar ki halkın halini anlıyoruz diyorlar. Hayır, anlamıyorsunuz. Çünkü aynı gerçekliği yaşamıyorsunuz. Sizin gerçekliğinizde elli iki bin liralık ayakkabı var. Halkın gerçekliğinde ise yirmi sekiz bin lira ve yetmeyen ve yetmeyen bir hayat var. Bu yüzden bu ülkede adaletsizlik sadece gelirle değil, hayatın kendisinde adaletsizlik. Bir tarafta marka, lüks, korumalı binalar, makam odaları, bir tarafta ise pazar artıkları, borç defterleri. Bu ayda nasıl dayanacağız sorusu. İşte iktidarla halk arasındaki mesafe bu. Kilometrelerle ölçülmez. Zihinsel ve vicdansal bir uçurum bu. Ve bu fotoğraf o uçurumun en net, en soğuk, en utanç verici karesi. Bunlar aynı ülkenin insanları gibi görünse de aynı hayatı yaşamıyorlar. Aynı dertleri bilmiyorlar. Aynı gezegende bile değiller.